Merhaba arkadaşlar, EscryptoMania YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün harika bir projeden sizlere bahsedeceğiz arkadaşlar. Beraber nasıl yapılır ve anında nasıl bunu kazanırız? Bunun aşama, aşamalarını yapacağız sizlerle beraber. Ee, <clears throat> yalnız videomuza başlamadan önce arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olup Telegram kanalımıza da gelirsek çok seviniriz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında Telegram kanalı linkimiz de var. Telegram kanalımızdan da birçok birbirinden farklı güzel proje ve airdropların paylaşımını anında kazanç sağlayacak etkinlikleri buradan paylaşıyoruz ve sizlere birebir destek e, imkanı sunuyoruz. Fazla uzatmayalım tanıtımı. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Supra Token arkadaşlar birçoğunuz belki duymuştur. Ben de sizlere tanıtmak istedim. Çünkü tam elli yatırımcıdan on dokuz milyon dolar değerinde yatırım almış arkadaşlar. Ve bizlere güzel kazandıracağını inandığım için sizleri özellikle üstüne basarak Telegram'dan az önce e, şöyle bir post attım. Hani kesinlikle bu projeyi yapın, kaçırmayın diye uyarıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle Türkçe diline çevirelim pro-, e, projemizi. Siz ilk önce açıklamalar e, kısmından geldiğinizde sayfaya bakın bu şekilde e, bir sekme önünüze çıkacak. Buraya tıklayacaksınız. Yani Get Start yazacak size. Get Start yazacak. Buraya tıkladıktan sonra işte kayıt olacaksınız. Referans kodu falan bunu girmeniz lazım zaten. Ee, ben kayıtlı olduğum için direkt giriş yapacağım ama şu an giriş yapmadan önce bir ön yüzü sizlere tanıtmak istiyorum. Şimdi tekrar geri gelelim. Şöyle şurada ne yapmanız gerektiğinizi sizlere anlatacağım. İlk başta arkadaşlar mailinizi onaylayacaksınız. Ben zaten Telegram'a post atacağım. Telegram'da aşamalar tek tek yazılı olacak. Bakın kaydol, e-postanızı doğrulayın. İleriye tıklayın. Ee, e, şimdi girine tıklayın. Önünüze çıkacak bunlar tek tek Türkçe'ye çevirdiğinizde. Görevi başlat. Test tamamlandı. Sizlere iki tane soru soracak. Bu soruların cevaplarını da ben, e, paylaşacağım yine Telegram kanalımdan arkadaşlar. Telegram kanalıma gelerek soru cevaplarınızı öğrenebilirsiniz. Ben sizlere şeyi göstermek istiyorum ama şöyle bir geri gelelim tekrar. Oradaki ön yüzü nasıl ilerleyeceğinizi göstermek istiyorum gelirse. Evet, geldi. İşte burada sürekli get start, get start diyeceksiniz arkadaşlar. İleri gideceksiniz sürekli. Yıldız puanları alacaksınız. Evet, şu anda beni o sayfaya atmıyor. Maalesef gösteremiyorum. Zaten orası çok basit. K Y C doğrulaması yaklaşık yarım saat içinde devam ediyor arkadaşlar. Bakın ben şu an kayıt kısmındayım ama ben kayıtlı olduğum için devam edeceğim. Giriş yapalım Supra hesabımıza. İlerleyen zamanlarda zaten bu proje hakkında güncelleme olunca Supra tokenlarımızı çekebileceğiz arkadaşlar. Evet, continue diyelim. Benim şu anda K Y C'm ben yaklaşık yarım saat önce yaptım. E, K Y C'm her şeyim onaylandı. Sorularımı yaptım ve bin beş yüz Supra token'ımı aldım. Bakın şöyle sağ üst köşede görebilirsiniz arkadaşlar. E, bakın e, Mission bir complete, yani birinci soruyu başarılı bir şekilde tamamlamışım arkadaşlar. İkinci soruyu başarılı bir şekilde tamamlamışım. Cevaplarını doğru bir şekilde vererek. Ve ekstra özelliklerinden de bahsedeceğim sizlere. Bakın birinci soru. Bunun cevabını ba-, paylaşacağım Telegram kanalımdan. İkinci soruya geçelim.
Site şu anda bakın ben hani e, ikinci soruya geç dememe rağmen geçmiyor. Bu tarz yoğunluktan dolayı e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sabırlı olun sadece arkadaşlar. E, burada referans linkiniz en sonunda çıkacak arkadaşlar. Bu referans linkiyle de ekstra yıldız kazanıyorsunuz ve yıldız başı puan kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi oraya da geleceğiz referans kısmına. E, gerekli sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz projeyi de arkadaşlar. Çok basit zaten yapması, kazanması. Şöyle gelelim bakalım referansa neler veriyormuş. Nerede yazıyor? Bakayım, benim önüme gelmişti o sekme. Evet. Diyor ki yüz yıldızın olursa diyor sana dört yüz Supra veririm diyor. dört yüz yıldızın olursa diyor sana bin altı yüz Supra veririm diyor. bin yıldızın olursa sana altı bin Supra veririm diyor. iki bin beş yüz yıldızın olursa sana on sekiz bin Supra veririm diyor. beş bin yıldıza diyor sana ben elli bin Supra vermiş olurum diyor arkadaşlar. Tabii ki de bunları referans kasarak yıldız kasacaksınız arkadaşlar. Ee, bir referans elli stars, yani elli yıldız oluyormuş galiba burada yazdığına göre. Ee, birisi bu benzersiz yönlendirme bağlantısını kullanarak kaydolduğunda yeni bir öğrenci işe almak için kredi alırsınız ve elli yıldız kazanırsınız diyor arkadaşlar. Yani yıldız kasmak da çok kolay arkadaşlar. Sadece referans kasmanız lazım. Referans kasarak da ekstra Supra tokenlar kazanabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonradan bu Supra tokenlarımızı e, çekeceğiz. Tabii ki de dediğim gibi bu bilgilendirmeyi ben Telegram kanalımdan yapacağım. O yüzden kesinlikle Telegram kanalımıza katılıyoruz arkadaşlar. E, her beş bin yıldız elli bin Supra jetonu ve Prestige komutan artı rütbesiyle ödüllendirilirmiş arkadaşlar. Ayrıca en çok tavsiye alan oyuncu özel bir sürpriz varmış arkadaşlar. Ee, şu anlık bu proje hakkında sizlere e, bu kadar bahsetmek istiyorum. Kesinlikle yapın, K Y C'nizi yapın, her şeyinizi, tüm dediklerimi bir bir yapın arkadaşlar. Kaçırmayın projeyi. Güzel, sağlam proje. elli tane yatırımcı, yatırımcıdan on dokuz milyon dolar yatırım almış. Bu on dokuz milyon doların artık kaçını bizlere dağıtırlar, kaçından güzel paralar elde ederiz. Veya e, Supra token nerelerde listelenecek, ne kadar fiyattan, ne kadar süre sonra satılacak, bunların hepsini Telegram'da paylaşacağım. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın burada on dolar artı on dolar Pozisyon Exchange'de anında e, bonusunuzu alıp vadeli işlemlerde kazanç sağlayabilirsiniz. Bybit borsası hala devam ediyor mu bilmiyorum. Burada da yirmi beş dolar bonus U S D T kazanıp arkadaşlar ufak bir alsatla e, bir işlem açıp karınızı alabilirsiniz. Veya Bitexen borsamızdan e, bonuslu alsatlarla güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka bizleri takip etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim arkadaşlar.